Hayatlarda fark yaratan küçük dokunuşlar. Türkiye Cumhuriyeti ile Azerbaycan Cumhuriyeti hükümetleri arasında 2012'de imzalanan hükümetler arası anlaşma kapsamında TANAP Doğalgaz İletim AŞ tarafından hayata geçirilen 1850 kilometre uzunluğundaki Trans Anadolu Doğalgaz Boru Hattı TANAP projesi bugün Ardahan'dan Edirne'ye toplam 20 il, 600 yerleşimden geçerek hayatlara dokunmaktadır. TANAP, istasyonların inşa edildiği yerlerde aileleri geçim kayıplarının telafisine yardımcı olmak amacıyla çeşitli desteklerden faydalandırmıştır.
Çalışmalarımıza detaylı bir saha araştırmasıyla başladık. Kapı kapı gezerek herkesi dinledik. İhtiyaçlarını yerinde gözlemledik. TANAP olarak amacımız inşa ettiğimiz tesisler için aldığımız araziler nedeniyle bu insanların yaşamış olduğu geçim kayıplarının telafi etmelerine yardımcı olacak destekler vermekti.
Peki bunlar ne tür çözümlerdi? Küçük ölçekli geçim destek paketlerinin ilki tarımsal üretim ve hayvancılık faaliyetlerine yönelik paketlerdi. Bunlar tarımsal makine ekipman alımı desteği, arılı kovan alımı desteği, hayvan yem alımı, sertifikalı tohum alımı desteği, damızlık boğa temini, gebe süt ineği temini ve ahır tadilatı desteği.
TANAP'tan arkadaşlar geldiler. Biz onların sayesinde makine aldık. Makineyi almadan önce yemi hazırlarken çok zorlanıyorduk. Balyaları taşımak zorunda kalıyorduk. Motor girmiyordu ama ahırın içine girmiyordu. O yüzden beden gücüyle biz bunları taşıyorduk. Ama şimdi makine olunca makine daha pratik oldu, daha da verimli oldu. Şimdi makineyle yapıyoruz.
Bazı aileler için de hayvan varlıklarının geliştirilmesi öne çıkıyordu.
120 tane tavuğum var. Her sabah kalktığımda ilk işim onlarla birlikte vakit geçirmek oluyor. Bunu severek yapıyorum. Kızlarımla aramdaki ilişki çok farklı. Onlara karşı sevgim de çok büyük. Hem evimize ek gelir oldu. Günlük ihtiyacımızı karşılayacak kadar çok şükür gelirimiz var.
TANAP'ın destekleme projesiyle aldığım inekte peşinde buzağı vardı. Bir de gebeydi zaten. Karnında bununla beraber geldi. Bu da bize geldikten sonra doğdu. Şu an ikinci buzağısı aldığım ineğin.
Buraya geldiler, TANAP söyledi ki biz yardım yapacağız. Bana yardım yaparsanız arı alırım. Hiç değil, şimdi önceden 8-10 tane arım vardı. Şimdi 31 tane arım var.
Hayvancılık deyince iki önemli destek konusundan daha söz etmemiz gerekiyor. Bunlardan biri yem destekleri, diğeri de hayvan barınaklarının iyileştirilmesi.
Görmüş olduğunuz kapalı yerimizi TANAP'ın %100 hibesiyle yaptık. Kışın yağmur, kar altında kalıyorlardı. Yazında güneşte kalıyorlardı. Şimdi burası yapılınca gördüğünüz gibi hayvanların sağlığı çok iyi oldu.
Planın bir başka odaklandığı konuysa artık tarımsal üretim yapamayan yaşlı ve engellilerdi. Bu kişilerin temel ihtiyacı da nakit destekti ki biz de öyle yaptık.
Günün sonunda gördük ki yaptığımız çalışma sayesinde herkesin hem ihtiyacına hem talebine uygun çözümler üretebilmişiz.
Aynı coğrafyada yan yana uzun yıllar birlikte geçireceğiniz bu hayatı komşularımızla beraber el ele vererek yeşertmek için çalışıyoruz.
TANAP, hayatlarda fark yaratan küçük dokunuşlar.